Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü'ne hoş geldiniz. E, tiyatro bölümümüz esas olarak oyuncu yetiştirmeyi amaçlayan bir bölüm. Oyunculuk eğitiminde yaratıcılığa çok önem veriyoruz. Yaratıcılık eğitimini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bunun için de sadece uygulamalı derslere değil, kuramsal derslere de çok büyük önem veriyoruz. E, çünkü aslında Brecht'in ünlü bir lafıyla bilmeyen neyin bilinmeye değer olduğunu bilemez. Dolayısıyla bilgi, yorumlama gücü, e, hayat içinde bir duruş bizler için çok önemli. E, Bunları ortaya koyarak yaratıcı oyuncular yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Kuramsal eğitimin yanı sıra uygulamalı eğitimlerimiz, tabii ki e, oyunculuk eğitimi uygulamalı olmadan olmaz. Burada bir özelliğimiz var bölümümüzün. Bizim uygulamalı derslerimizde en fazla on beş öğrenci bulunabiliyor. on beş öğrenciyi aştığı durumlarda muhakkak ikinci bir şube açılıyor. Bu başlangıcından itibaren tiyatro bölümümüzün en ayırt edici özelliği. Öyle yirmi kişiyle otuz kişiyle yapılan derslerimiz, uygulama derslerimiz yok. Onun yerine herkesle her hoca e, tek tek ilgilenebilme zaman ve şansını e, yaratmış oluyor. Her öğrenci de kendisiyle ilgilenecek eşitlikçi ve uygun bir zaman dilimine sahip olmuş oluyor. Hocalarımız sektörden gelen hocalar. Tiyatro alanında, dans, hareket alanında, oyunculuk alanında veya rejisörlük alanında e, ülkemizde tanınan isimler. Biraz da Erasmus anlaşmalarımızdan bahsedeceğim. E, İngiltere ile, İspanya ile, İtalya ile, Almanya ile ve Litvanya ile bu ülkelerdeki bazı okullarla anlaşmalarımız var. Biraz çift anadal anlaşmalarımızdan söz edeyim. Ee, İngiliz Dili ve Edebiyatı, psikoloji, felsefe ve sanat ve kültür yönetimi bölümleriyle çift anadal anlaşmalarımız mevcut. Bir de bizim şöyle bir özelliğimiz var. Herkes hayatında hep tiyatroyla bir şekilde ilgilenmek istemiştir ya, oyunculukla. O yüzden bizde çok fazla yan dal öğrencisi var. Ee, hayatta tiyatro yapmak isteyip de yapma şansını elde edememiş öğrencilerimiz bize yan dala başvuruyor ve pek çok farklı bölümlerden yan dal öğrencimiz var. Veya işte aynı şekilde çift anadal öğrencisi de geliyor. Yani herkes bize gelmek istiyor. Bizden de bazen bu bölümlere çift anadal veya yan dal için gitmek isteyen öğrencilerimiz oluyor. Öğrencilerimiz üçüncü ve dördüncü sınıftan itibaren oyun üretmeye başlıyorlar. Dolayısıyla biz her sene en az dört tane oyun üretmiş oluyoruz.
Üçüncü sınıflar iki tane oyun, dördüncü sınıflarda iki tane ayrı oyun üretmiş oluyorlar. Ve bunları her sene en az on defa öğrencilerin temsil etmesini sağlamayı e, istiyoruz ve bunu zorluyoruz. Çünkü e, öğrencilerin aynı zamanda çıkardıkları ürünle seyirci karşısında deneyim kazanmalarının da eğitimleri açısından çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bunun yanı sıra bir de e, dördüncü sınıfta özel bir dersimiz var, proje diye. Burada öğrenciler kendi gerçekleştirmek istedikleri projelerini bize sunuyorlar. Biz onları bir formata kavuşturuyoruz ve ondan sonra da bu derste o oyunları üretiyorlar. Mezun olduktan sonra proje dersinde ürettikleri oyunlarla daha sonra tiyatro alanında gösterim yapmaya başlıyorlar. Başka bir özelliğimizden de hızla bahsedeyim. Bizim öğrencilerimiz sektöre aslında öğrenciyken atılıyorlar. Şehir tiyatrolarına gidiyorlar, devlet tiyatrolarına gidiyorlar. Bizde öğrenciyken e, Antalya Film Festivali'nde ödül alan var. Mezunlarımızın pek çoğu aynı zamanda tiyatro kuruyorlar. Bu öğrencilerimizin hepsiyle tabii ki çok büyük gurur duyuyoruz. Geleceğin oyuncularına şunu söyleyebilirim. En önemli şey e, yetenek değildir. Yetenek olmazsa bazı şeyler eksik kalabilir. Ama çalışma olmazsa, emek harcanmazsa yetenek görünemez. Tiyatro bir yolculuktur. Bu yolunun yolcusu olmaktan haz alın. Ben şimdiye kadar hiç tiyatro yaptığıma pişman olmadım. Ee, çok büyük keyif aldım. Hala da keyif alıyorum. Önüme çıkan her fırsatta da tiyatro yapmayı arzu ediyorum. Sizin de benim duyduğum bu hazzı e, yaşamanızı yürekten isterim.